Değerli izleyenler, bugün Gönen Bayramiç Mahallesi'ndeyiz. Bayramiç Mahallesi'nde 1200 metre bir bağlığımız var. Düz bir arazi. Bakın bu gösterdiğim alan. Hemen yanında zeytinlik var. Bakın buraya adam bakmış. Güzel bir zeytinlik yapmış. Evet, bizim yerimizde hemen bunun sınırından başlıyor. Bakın şu atıl olan yer. Mal sahibi çok ilgilenememiş işinden gücünden dolayı. Biraz ot olmuş buralar. Şu karşıya kadar gidiyor. Bakın uzunluğu hemen şu ağacın oraya kadar gidiyor. Buradan dönüyor. Kare şeklinde. Çok hafif dikdörtgen olabilir. Hemen sınır burada bitiyor. Burası da resmi yol. Kadastro yolu. Bakın mal sahibi de orada. Bu yol yukarıdan geliyor. Köye yaklaşık 400-500 metre mesafesi var. Buralar bağlık oluyor. Köy yerinin bağlıkları oluyor. İşte zeytinlikler oluyor, asmalar oluyor, üzüm ağaçları. Bu şekilde köylüler burada ufak tefek evinin ihtiyaçlarını çıkarıyor. Evet, şimdi bizim yerimiz satılık olan yer 1200 metre. Güzel bir yer, düz bir yer. Bu şekilde. Burada ne olabilir? Güzel bir bahçe yapılabilir buraya. Efendim, işte zeytin, ceviz tarzı meyve ağaçları dikilebilir. İşte ufak bir konteyner koyulup bir prefabrik tarzı bir şey yapılabilir, konabilir. Gelip ara ara bir bahçeyle uğraşılabilir. Bakın daha önce buraya karpuz, kavun şeyler ekmişler. Tabi ilgilenmemişler, öyle kalmış. Gayet güzel bir yer. Resmi yolu var. Yolu da bu şekilde bakın. Tabi toprak yol. Bu tarz yollar toprak yol oluyor. Evet, bu şekilde etrafını gösteriyorum. Bakın hemen etrafında zeytinlikler var. Hemen Manyas yoluna çok yakın. Ana yola çok yakın. 100 metre. Bakın yol hemen şurada. Manyas Gölü'ne yakın. Konum olarak güzel. Etrafında zeytin ağaçları var. Herkes bir bahçe yapmış. Burası da atıl kalmış bu şekilde. Sınırımız böyle. Bakın şu ağacın oraya kadar gidiyor. Geniş bir cephesi var. Yaklaşık 20-25 metre bir cephesi var. Bu şekilde. Evet, bağlığımız burası. Bu şekilde.
Buralarda bağımızın içinde. Burası da yol. Arabayı ileride park ettik. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Çamur oldu buralar. Bakın. Buralar bağlığımızın içi. Burada da bayağı bir şey olmuş. Bu ağacın oraya kadar gidiyor. Bu şekilde buradan da ileriye doğru gidiyor. Bu gösterdiğim alan. Bakın az önce çekim yaptığım yerde zeytinliklerin olduğu yer. Az önce oradaydım. Bu tarafı çektim. Yol da burada bu şekilde devam ediyor. Evet.